Teknik Muhabere Arama Kurtarma YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bir bilgilendirme videosu paylaşmak istedim sizlerle. Bu geçmiş olduğumuz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gününde YouTube kanalı takipçilerimiz ve değerli seyircilerimiz için biz daha öncesinde bir bildiri paylaşmıştık. yirmi dokuz Ekim'de bir canlı yayınımız olacaktı. Yalnız yirmi dokuz otuz Ekim'de bizim bir kampımız söz konusuydu. Bu yayında size canlı olarak kamp ortamından, yani farklı bir ortamdan yapmayı düşünüyorduk. Ancak bölgeye vardığımızda internette herhangi bir problem yokken aslında biz yayına da başlamıştık. Akşam saat yirmi bir otuz olarak biz bu yayının saatini duyurmuştuk. Değerli eğitmen arkadaşımla beraber biz normalde yayına başlamıştık. Belki yayının başlangıcı da yapılmıştır ancak biz başlangıcı da göremedik daha doğrusu. Daha sonrasında biz aslında <laughs> sohbetimize devam ediyorduk ancak daha sonrasında internette bir aksaklık meydana geldiğini fark ettik. Yayının sonunda bunu fark edebildik. Çünkü diğer taraftan ekrandan da takip edemediğimiz için. Her neyse, sözü çok uzatmadan böyle bir aksaklıkla karşılaştık. Bu yüzden yayınımızı yapamadık. Buradan yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki saat yirmi bir otuzdaki yayınımıza istinaden bu açıklamayı değerli takipçilerimiz ve seyircilerimizle paylaşmak istedim. Bu aksaklıktan dolayı izleyicilerimizden özür diliyoruz. Tekrarının yaşanmamasını ümit ederekten önümüzdeki yayınlarda ve videolarımızda tekrardan sizlerle kanalımızda görüşmeyi ümit ediyoruz. Yine canlı yayınlarımız olacak, konuklarımız olacak ve eğitim içerikli ve farklı içeriklerle de videolarımız, görev videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, tekrardan izleyicilerimiz kusura bakmasınlar. Böyle bir aksaklıktan dolayı kendilerinden e, af diliyoruz. Teşekkür ediyorum. E, bilgilendirme amaçlı bir videoydu. E, önümüzdeki videolarda ve yayınlarda görüşmek ümidiyle esen kalın.